Arkadaşlar, silecek fasıla rölesinin bağlantısını gösteriyorum. Şimdi elinizde şu tarz bir 3 soketli silecek fasıla röleniz var ise bağlantılarını şu şekilde yapacaksınız. Şimdi arkadaşlar, bizim sarı kablomuz şase. Bakın bu sokete çok dikkat edin. Ben bunun için bayağı bir uğraştım. Şu soketlerin yerlerini değiştirmişler. Daha önce bu soketle oynanmış. Şaseyi artı yerine, artıyı şase yerine almışlar. Soketi şu şekilde tuttuğunuz zaman elinize. Şimdi sol taraf arkadaşlar bizim şase hattımız. Sağ taraf artı hattımız. Üstündeki hat, şuradaki hat çıkışımız arkadaşlar. Fasıla çıkışımız. Şimdi bu kırmızı kablo bizim artımız. Birinci kademede fasıla rölemize artı veriyor. Ve buradaki artıyı buradaki fasıla kademesine geçiriyor sileceğin. Ve fasılalı bir şekilde çalışıyor. İkinci kadememiz arkadaşlar şu kablo. Mavi üzere mor çizgili. Bu bizim ikinci kadememiz. Üçüncü kadememiz ise buradaki bizim gri kablomuz arkadaşlar. Tesisat tarafından gelen gri kablomuz. Bu beyaz kabloda ise sürekli artı 12 volt var. Yani işlem şu şekilde gerçekleşiyor. Tesisat tarafından gelen kablolarda beyaz direkt olarak motora bağlanıyor. Bunda kontağı açtığınız zaman düz artı var. Onu da hemen şu şekilde göstereyim sizlere. Bakın şurada. Gördünüz mü? O da şuradaki anahtarda arkadaşlar. Bakın şurada. Düz artı burada. Şöyle tekrar bir dokundurayım. Evet. Gördüğünüz gibi lambamız yanıyor. Düz artımız buradaki anahtarda arkadaşlar. Bizim. Bu beyaz kablomuz bağlı. Gri kablomuz sileceğimizin 3. kademesi. Mavi üzeri pembe çizgili. Mora da benziyor. Pembeye de benziyor. Muhtemelen kablonun zaman içerisinde renkleri solmuş olabilir. Ama çizgili olan kablomuz arkadaşlar. İkinci kadememiz. Birinci kadememiz ise buradaki kırmızı kablomuz. Aynı şekilde tesisatımızdan geliyor. Birinci kadememizin kırmızı kablosu. Birinci kademe buraya artıyı veriyor. Sileceğimiz fasılaya başlıyor. Buradaki artıyı bu şekilde bu taraftan geçiriyor. Ve buradaki anahtar çalışıyor arkadaşlar. Rölemiz anlık tetikliyor. Açıp kapatıyor. Burada biraz önceki görmüş olduğunuz anahtar içeriden diğer tarafa baskı yaparak bu sileceğimizi çalıştırıyor. Hemen şimdi bir sileceğin çalışmasını göstereyim. Birinci kademe. Şimdi gördüğünüz gibi fasıla yapıyor. Bakın. Şu anahtarı bir sokabilirsem.
Tofaş gitti Tofaş Allah'a bekler. Direksiyon çıkmış amına koyayım.
Bakın.
Az kişiyiz lan, 10 kişiyiz amına koyayım. Birileri gelsin lan dünyanın falan.
Gördüğünüz gibi fasıla yaptıkça buradan tetik veriyor ve bizim kademelerimiz çalışıyor. Birinci kademe, ikinci kademe sürekli çalışıyor. Üçüncü kademe gördüğünüz gibi biraz daha hızlı çalışıyor. Bu bağlantılar bu şekilde. Kırmızı kablomuz şu şekilde bir röleniz varsa sağ tarafa, sarı kablomuz sol tarafa, çıkışımız ise motorumuzun fasıla çıkışına. Aynı şekilde şu rölenin içerisinden çıkan, şu soket rölenin içerisinden çıkıyor. Şöyle bir ikili kablosu var. Bu da aynı şekilde biri röleye, diğer tarafından çıkan motorumuza gidiyor arkadaşlar. Bağlantılarını da bu şekilde yapabilirsiniz.